Kankilerim, bugün sizlerle beraber Half-Life serisine devam ediyoruz. En son buradaki silo kapıdan kalmıştık. Evet, devam edelim arkadaşlar. Burada bariyerler varmış ve Blast Pit bölümüne geldik. Bu bariyerleri elbette levye ile kıracağız arkadaşlar. Çünkü Gordon'un her zaman levyesi var. Şurada bir tane Boss Cake gördüm. Bunu hemen indirelim arkadaşlar. Headcrab de varmış. Bu headcrab'lerin işini bitirdik. Ha, burada da varmış arkadaşlar. Bu şeylere dikkat edelim. Güzel. Bobski öldü. O burada bir tane uzaylı varmış. Zombi, bunun da işini bitirdik. O burada mermi varmış. Ayrıca bomba da bulduk. Buradaki kapıyı açmamız lazım devam edebilmemiz için. O yüzden şuradaki merdivene iniyorum. Evet, yolumuz açıldı arkadaşlar. Yanlışlıkla öldüm arkadaşlar. Neyse, sorun yok. Aa, burada kalmışız. Evet, platformumuz geldi. Buradan tuşa basarak ineceğiz arkadaşlar. Evet, bu arada görevimiz Lambda kompleksine gitmek arkadaşlar. Biraz hastayım, sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Orada bir tane uzaylı köpeği varmış. Şunları işlem bitirelim arkadaşlar. Güzel, bir tanesi işi bitti. Evet, şimdi yolumuza trenle devam edeceğiz arkadaşlar. Gizli tren yollarından ulaşacağız Lambda kompleksine. O köpek, şunlara dikkat edelim arkadaşlar. Hatta direkt gidelim. O ezdik arkadaşlar. Hemen böyle hızlıca gidelim. Mermimizi de dolduralım. Bir tık kırdım. Oh. Sonra çıktık. Burada bir tane asitli bir yer varmış. Şuradan hemen zıplayalım arkadaşlar. Sanırım... Bir dakika. Asite değdim. Asite dikkat edelim. Yakar bizi. Jibovski'yi öldürdüm bu arada. Ben buraya zıplayamam. Nasıl gideceğiz? Ya şu köpeklere dikkat edelim. Çıkmayı buldum arkadaşlar.
Şuradaki Bob Squeak'i öldürdüm. Ben şimdi nasıl gideceğim? Şöyle asitlere dikkat edelim bu arada. Ben nasıl çıkacağım ben şimdi? Çıkamıyorum. Dur, şu kutulardan çıkacağız herhalde. Nasıl yapacağız? Evet, buraya çıktım. Şimdi buradaki merdivenden devam edelim. Bu arada bayağı hasar aldık asit yüzünden. Evet, şuraya gireceğiz. Evet, fenerimizi yakalım bu arada. Evet. Çok asitli bir yerlere geldik. O. Burada bir sürü Bobsqueak var. Çünkü Bobsqueak'ler asidi çok seviyor. Güzel, bunun da işini bitirdik. Ben şuradan devam edeceğim sanırım. Dur. Buradan yukarı çıkmam lazım. Ve şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şöyle. Tamam, şimdi buradan yolumuza devam edelim de bu Bobsqueak'ler de bir bitmedi arkadaş. Neyse. Şimdi şuraya geldik. Oh, cephane çok güzel. Bir sürü cephanemiz oldu. Burada oyunu kaydedebiliriz. Evet. Bu bölüm çok asitli olacak. O. Bir sürü Bobsqueak var ama ben bunlara uğraşmak istemiyorum. Gideceğim. Evet, yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. O pislik. Headcrab şey, bilim adamlarını yemiş. O kaç kaç kaç, köpek var. Aa, hadi lan. Kaç. Mermim bitti. Güzel, bu köpeklerin işini bitirelim. Çok tehlikeliler. Aa, az kalsın. Şok dalgası yayacaktı. Hatta ben şöyle yapsam. <laughs> Geberdiler pislikler. Bilim adamlarını katletmişler. O şurada Bobsqueak var. Öldü mü bu? Evet, öldü. Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım. Aa, şu headcrab'lere dikkat edelim. Headcrab'leri vallahi hiç sevmiyorum arkadaşlar. 0-1'li bir kapıya girdik. O headcrab zombisi. Hiç sevmem. Bilim adamlarını ele geçirmişler.
Fire the rocket reactor.
O burada yaralı bir bilim adamı var.
Destroy the damned thing before it grows any larger.
Hayır. Olamaz mı? Oo, az kalsın ölüyordum bu arada.
Maalesef yaralı bilim adamı ölmüş. Oo, burada yılan boss'u var, dikkat et. Hayır bilim adamı çekme.
No! No! Get it off me! Get it off! Get it
Hayır. Gitti bilim adamı, gitti. Bu yılan boss'u bu arada mermiyle bitiremeyiz işini. Bu çok güçlü. Bunu yukarıdan yakarsak bunu böyle yakarız. Bunun içinde güç, oksijen ve yakıt lazım. Şimdi şuradan yolumuza devam edelim arkadaşlar. Merdivenden çıkalım. Oo, bir dakika, bir dakika. Orada şey mi var? Bir dakika. Barnacle'ın işini bitirdim. Burada güvenlik görevlisi var. Sen burada kal. O bomba var, bomba. Güzel, işimize yarar. Daha şunları patlatalım. Aa, gerçi bir dakika lan. Çok canımız gitti, doğru. Hemen böyle geriye aldım. Şuradan Barnacle ölsene lan. Evet, işi bitti. Şimdi güvenlik görevlisini bak şöyle bomba atacağım. Kaçacağım. İnşallah güvenlik görevlisi... Oğlum insan katil oldum. Allah kahretsin seni yılan boss. Şimdi bunu halletmemiz için bunun dikkatini dağıtmamız lazım. Şuradaki kutuları kıralım da. Lan nasıl öldüm ben? Bir dakika. Dur, şuradan şunun işini bitirmemiz lazım. Güzel, şimdi şu kutulara hiç bulaşmayacağım. Hayır sen git. Hayır. Güvenlik görevlisi GG oldu. O yüzden bombayla dikkatini dağıtacağım. Ve şuradaki kutuyu atacağım. Hayır hayır, patlayacak. Yine öldük. Ben bunu yapayım arkadaşlar. Güzel, dikkatini dağıttım. Oyunumuzu da kaydedelim. Şimdi şöyle devam etmemiz lazım. Böyle gittim. Umarım ölmeyeyim. Aa, öldüm. Hemen geri save yapalım. Nasıl gideceğiz? Dur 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 dur. Vurma bana. Buradan gitmemiz lazım da yapamadım. Evet, kaçmayı başardım. Şimdi buradan devam etmemiz lazım. Üçüncü bir yere geldim. Buradan oksijen mi bir şey yapacağız. Dur. Şöyle patlatalım arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle gitmemiz lazım. Bu arada bombamız bitti. Acil bize bomba lazım. Diğer şeyleri almak için bomba lazım. Burada sanırım oksijenli enerji var. Bu yolu takip ederek bulabiliriz.
Aa, bir tane. Oo, headcrab zombileri. Çekilin. Yanlışlıkla öldüm galiba. Aynen. Dur. Bak nasıl yapsam. Dur şöyle. Şöyle öldürürüm ben bunları. Diğeri de var. Dur. Bunda işi bitti arkadaşlar. O yüzden şuradaki havalandırma deliğini kıralım. Şu merdivene dikkat edelim. Sonra ölürüz mölürüz falan. Evet, şuradan soldan gideceğiz diye biliyorum. Aa, çıkamadım. Dur. Tamam, güzel. Şimdi buradan böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şurada merdiven var. Buradan çıkalım bakalım. Aa, zombi zombi çekil. Oh, sonunda zor da olsa kurtardık. Güzel. Bombamız oldu bu arada. Şimdi şuradan şunların işini bitirelim. Oh, burada bir tane pervane var. Bunu çalıştırırsam beni kuş gibi uçurabilir bu arada. Evet, şuradan çalıştırmamız lazım ama hemen çıkmamız lazım. Yoksa tost oluruz arkadaşlar. Hadi. Güzel. Çıktık. Şimdi yukarıdan atlayacağım belirli bir süre sonra. Ve bu da bizi yukarı çıkaracak. Hadi. Tamam, bence iyi. Güzel. Aa. Şimdi bu tahtaları kıralım arkadaşlar. Dur, şuradan havalandırma da var. Aa, headcrab var, headcrab. Lanet olası headcrab de varmış. Konuşamıyorum onlar yüzünden. O headcrab. Çek. Yani şuradan pompalı da alalım da. Ne olur ne olmaz. Orada headcrab mi var lan? Bakayım. Evet, headcrab varmış arkadaşlar ama bizim için problem değil. Küçük böceklerden ibaret sadece. Ama çok gericiler. Şimdi buradan devam edelim bakalım. Güzel, hepsinin işi bitti. O buradan doldurabiliriz oksijen. Oksijen açık, yakıt da açık. Çok güzel. Böyle dolduracağız. Güzel. Oksijenle enerji tamamlandı. Şimdi sıradaki hedefimiz neydi? İşte başka bir şey daha var. Onu da halletmemiz lazım. Şimdi buradan kısa yol herhalde. Buradan çıkacağız. Buradan çıkacağız herhalde. Nereden çıkacağız? Biraz unuttum. Biraz labirent gibi.
Evet, buradan çıkacağız. Bu arada kaydedeceğim birazdan. Aynen bak burada kaydedebilirim. Güzel, burada kaydedelim arkadaşlar. Devam edelim. Şu uzaylıya dikkat edelim. Bunu bombayla dikkatini dağıtalım bakalım. Şimdi bu biz nereden gideceğiz? Bir tane daha bomba atayım ki. Nereden gideceğiz lan? Bir tane daha bomba atayım. Aa, yanlış yere attım. Neyse. Tekrar hallederiz arkadaşlar. Şimdi benim nereden gitmem lazım? Üstlerden bir yerden gideceğim herhalde. Bir tane daha bomba attım. Bir tane daha atacağım ki bu beni öldürmesin. Aa, kaç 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 kaç. Güzel. Ana base'e geldik diyebilirim arkadaşlar. Şimdi buradan nereden gideceğimize bakacağım. Yani pek de gözükmüyor, bir bakayım. Sanırım yeri anladım arkadaşlar. En alttan gideceğiz. Güzel. Şimdi şuradan hemen böyle gitsem. Güzel. Buradan gideceğiz herhalde. Umarım döndüğüm yol değildir. Ki düşünmüyorum. Aa, bu benim eşekliğimdi arkadaşlar. Neyse. Burada ölelim, bir sıkıntı olmaz da. Ben geçeyim hemen. İkinci yeri buldum. Şimdi buradan da oksijen mi, enerji mi artık neyse. Onu arayacağız arkadaşlar. Bir dakika lan, ben buradan mı geldim? Yok, buradan gelmemişim. Çünkü bu köpekler var. Hadi lan. Aa. Ulan mermimi bitirdiniz, mermimi. Şey, nasıl gideceğim lan ben buradan? He, şey, herhalde direkt yürüyeceğim. Biraz elektrik var sanırım. Ha, geri yokmuş gerçi. Oo bak büyük şey. Neyse. Boss kick uzaylı yiyordu. Bir dakika. <laughs> Oho! Resmen ölümden döndüm lan. Eşek. Neydi? Neyse, adlarını bilmek unuttuğum şeyler. Barnacle'lar. Allah kahretsin sizi. Oğlum düzgün mermim de kalmadı. Shotgun mı sıkacağım? Neyse. Onları diğer düşmanlara saklayacağım. Şimdi ben asansör çağıracağım arkadaşlar. Vallahi bu asansör Çin malı mı? Çok yavaş. Neyse. Vallahi çok güven vermedi ama inelim bakalım.
Hemen böyle inelim ve o hangi şeyse onu da toplayıp şey yapalım diyecektim de asansör bozuldu. Çin malı asansör. Şuradan kaçacağım. Hayır hayır. Oh. Asansör düşüyor da az kalsın ya. Neyse oyunu burada kaydedelim bu arada. Sonra bir problem olmasın.
Ah, it's good to see you.
Sonra can da bulduk ama zırh da lazım. Basınç işte ne derseniz.
I hope no one expects me to start up the generator.
Sen burada kal. Asit falan var. Buralara sakın gelme. Nasıl dur şöyle. Bir şey olmadı. Ölsene birader. Vallahi mermilerimi sayıyorum sizin yüzünüzden. Şimdi bunlar ne hocam? He, bunun üstünde kalıp şey yapmamız lazımmış. Tamam anladım. Bir dakika. Ha şey var. Ama bunlara shotgun değmiyor. Maalesef bir şey yapamıyoruz. Elimizde yok, elimizde yok. Elinize mi vereyim bu silah mermilerini? Bir dakika lan. Bir tık öldüm neyse. Şuradan böyle basalım. Elinize mi vereyim hocam bu mermileri? Ha ben buradan yukarı çıkacağım da. Oo, bu benim kafama çarparsa tost oluruz yalnız. Tamam nasıl gideceğim? Herhalde şöyle yukarı çıkacağım. Vallahi ben de unutmuşum buraları. Oo, burada bir tane bilim adam var. Yalnız dikkat et.
This is my hiding spot, and I'm not moving until the situation is drastically improved.
Ha, sen burada saklanıyor musun?
Now go away and don't tell anyone I'm here.
Okey. Tamam şimdi bunu çalıştırdım. Ne olacak? Bilmem valla. Ha, diğerini de çalıştıracağız doğru. Kaçıyorum. Ne oluyor? Bir dakika. Ben yukarı çıkacağım. Şimdi elektrik bağlandı. He, buranın yukarına çıkması lazım. Hemen bunu halledelim. Şimdi buraya geldim. Bunu çalıştırdıktan sonra üste çıkmam lazım galiba.
Go away and don't tell anyone I'm here.
Ve alta da inmem lazım olabilir. Onu deneyerek göreceğiz. Denemek bedava arkadaşlar. Şimdi bu da geldi. Şimdi
Ah! Oh dear!
ne olacak? O burada elektrik üretiliyor.
Herhalde oldu ya. Tamam, şimdi sanırım tek gereken geri dönmek. Şunlara dikkat edelim. Dur, şimdi bu bir kere daha dönsün öyle. Ha, ya da şurada durması lazım. Şimdi gidecek, koşmamız lazım. Şimdi şu merdivenden gideceğiz. Şunu da bir dakika. Yani çalıştıralım arkadaşlar. Vallahi değişik bir platform yapmışlar hocam. Neyse, devam edelim. Şuradan canımızı da alalım.
I hope those
Oyunu da kaydedelim bu arada. Neyse.
under control.
Yolumuza devam edelim. Tek yapmamız gereken geri dönmek. Bir dakikadan ben nereye gidiyorum? <laughs> Neyse, şuradan devam ediyorum.
Hold on.
Yollarımı karıştırdım valla.
Someone is whispering.
Şimdi ben nereden gideceğim?
No time.
Buradan gittim. Ha, buradan merdivenle yukarı çıkacağım. Tamam, anladım. Asansör bozulmuştu zaten arkadaşlar. Şu bu arada mermimizi de dolduralım. Aa, bir tık düştüm ama olsun. Bırak beni. İlk defa Barnacle'a yakalanmış falan olabilirim o derece. Şimdi bunu şöyle geçeceğiz. Bu metal kutulardan geçeceğiz. Tamam. Şimdi birkaç tane yeterli olacaktır. Şuradan can var mı? Can varsa alayım ben bir. Güzel, canımızı aldık. Şimdi şuradan böyle bir köprü göreceğiz. Bunlar metal olduğu için suya elitgen değiller. O yüzden şöyle çıkarım ben. Aynen. Burada öldürdüğümüz köpekler var. Şimdi şuradan geri döneceğiz. Ve bu yılanın kafasını keseceğiz. Bizim bombaları avanmamız lazım bu arada yine. Dur. Kaydedeyim de atlar. Yanlış atlarsam işte ölmeyeyim. Tamam. Buradan da kaydedeceğim çünkü ölmek istemiyorum boşu boşuna. Vakit kaybetmiş oluruz. Şimdi bunun köküne bomba attım ve yukarı çıkacağım. Ay, yanlış yere attım. Dur şöyle şuraya da atalım. Nasıl bir dakika. Şuraya da attım, hadi. Hadi başaracağız. Güzel güzel. Şimdi tek yapmamız gereken ateşleyip kafasını kesmek olacak. Hepsi dolu. Şimdi tek yapmamız gereken tuşa basmak. Geber pislik. Seni yakacağız cağır cağır. Gerisini size bırakıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi köküne gideceğiz. Orada bir tane yol vardı çünkü. Bu arada kaydedelim de aman bir şey olur falan. Dur şöyle inersem. Bir dakika. Canım çok gitti. O yüzden dikkatli ineceğim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Kökünde bir tane yol var. 88 bir şey olmaz bu arada. Evet, kökünde bir mağara var. Hadi mağaranın derinliklerine inelim. Bir dakika. Heh. Mağaranın derinliklerine indik ve su var. Lan suya değdiremedim. Neyse. Tekrar değdirelim arkadaşlar. O burada su var. Su. Şuradan çıkalım arkadaşlar. O radyasyon var ve burada o Magnum var, severiz. Yani dondurma anlamında değil, silahın direkt adı Magnum. Bir dakika lan, geri alsana. Bir mermi önemlidir. Aa, bu kadar da değil ama. Bir mermi için girdiğim triplere var. Bak neyse. Silahımızı aldık. Bölümümüzü burada bitirelim. Diğer bölümde burada aşağılara ineceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.